Evet arkadaşlar, sixty Second Reatomized denen bir oyuna hoş geldiniz. Kısaca oyunu anlatmak gerekirse e, atom bombası patlatıyorlar. altmış saniye içinde eşyalarımızı toplayıp böyle yemek falan, sonra hop nereye kaçıyoruz? Tabii ki yer altındaki sığınağımıza kaçıp orada hayatta kalacağız. Şimdi burada karakter iki tane ile başlayabiliyoruz. Ted ve Dolores. Mia Breh deyip başlayalım. Lan o tabanca nerede? Oğlum çık lan oradan. Ahlekik. Aha. Daha içeriye bile giremedik. Şimdi altmış saniye içinde ortalığı toplayacağız. Zehir var. Şu zını alalım. Lan yetişemeyeceğim. Koş. Hop. Atladım. Son anda. Evet, birinci gün sığınağa tam vaktinde ulaştık. Aha. Timmy gitti. Sığınağın kapısını açtığımızda raflardan bazılarının zaten dolu olduğunu gördük. Tüm bunları buraya koyduğumuzu hiç hatırlamıyoruz ama onları kesinlikle en iyi şekilde, şekilde değerlendireceğiz. Acımızdan öleceğiz yakında. Çok fazla suyumuz var, o yüzden bir süre su için endişelenmeye gerek yok. Erzak paylaşacağız. Bu olan bitene hazır olduğumuzu söyleyemeyiz. Hadi. İkinci gün sinek sesleriyle başlıyor. Bizim sakallar başladı çıkmaya, anladın mı? Bugün ne yaptıysak yarın onun sonuçlarını yaşayacağız. O yüzden doğru olanı yapalım. Yemek bitti bile. İkinci günden G G. Yarın için bir keşif gezisi düzenlemeye başlasak mı? Başlayalım. Oğlum sineğe bak, ne uyuz ya. Neyse. Üçüncü günümüze geldik. Sorunları çözmek için sıcak bir şeyler içip açık bir şekilde iletişim kurmak gibisi yoktur. Sıcak içeceğimiz yok ama sadece konuşmak bile işe yarıyor gibi. Ortalık sakinken her şey daha iyidir. Şansımıza bugün Meric'in bildiğimiz gibi suyla idare edip aç yatacağız. Hadi bakalım. Bilinmeyene doğru adım atacak şanslı kişi kim olsun? Dolores gitsin. Yanına maske al git. Yeni bir gün. Dolores yüzeye doğru gidiyor. Umarız sağ salim geri döner. İnşallah. Bir tane maskeyle tabii gitti. Aa, yokken hemen biraz karnımızı doyuralım. Tekrar güneşin keyfini çıkarabilmek için neler vermezdik. Yer altında pek iş, ışık olduğunu söyleyemeyiz. Çok hızlı gidiyor günler. Bir kapı çaldı sanki. Lan Mary. Ahlikçi. Kalk git sen de bir yemek yap. Beşinci günün şafağında yukarı bakın. Umarız gideceğimiz zaman yakında gelir. Ha, gelir. Ted iyiymiş. Ortalık sakinken her şey daha iyidir şansımıza. Bugün Mary'cin bildiğimiz gibi yemeğimiz kalmadı. Birisi kabağı çok ısrarlı bir biçimde yumrukluyor. Açmaya korkuyoruz ama biri iyi haberlerle de gelmiş olabilir. Just tabi lan.
Aa, çocuk gelmiş ama iptal olmuş. Seni unuttuk yavrucuğum. Yapacak bir şey yok. Dayan bakayım. Kendi başına hayatta kalmayı başarmış. Oğlum o radyasyonda nasıl hayatta kaldıysa. Timmy çok yorgun ve hasta. Teddy'yi, Mary Jane yaşadığımız bu durumu etkileyici bir biçimde çok iyi idare ediyoruz. Bugün iyi gibi. Acımızdan ölüyoruz. İlk yardımı kullanalım Timmy'ye. Evet, yedinci güne geldik. Timmy iyileşti, evet. Çok feci bir ilaç tedavisi yaptım. Oğlum bizim şey bir gitti gelmedi. kırk gün ne, ne geziyor bu kadar? E biz su da içmeyin lan. Ha? Biz su da içmeyin hele bir gün ölmezsiniz. Oğlum bu ne lan? Bir radyoyla mı geldin lan? Beceriksiz. O kadar gittin radyo yemek nerede? Hı? Biz sana böyle mi öğrettik? Allah sizi kahretme ya. Öleceğiz lan burada. Tüfeğimizi alıp biz gideceğiz ya galiba. Durum onu gösteriyor. Evet, herkes yıkılmaya başladı. Bir Dolores dinlenmek için biraz daha zaman ihtiyaç duyuyor. Çok bitkin. Timmy sürekli sandalyesinde uyuyakalıyor. Birkaç gün dinlenmesi lazım. İyi de kardeşim Timmy ile bu Dolores gitti. Ted bir şeyler içmezse fazla yaşayamayacak. Mary Jane şu anda en çok suya ihtiyaç duyuyor. Tamam. Herkese su kardeş. Yapacak başka bir şey yok. Yemek yok. Evet kardeşim Ted mecbur maskeyle gideceksin. Aha. Oğlum sen Ted mal mısın lan? Gittin geldin bir kamyon kart oyunu mu getirdin sen? Maske de gitmiş. Bu iş bitti ya. Şuraya bak. Adam gitti kaç gün gelmedi. İki iş suyla kart oyunu getirmiş. Sen nasıl bir ahlaksızsın ya. İşimiz bitti lan. Bir fener getirmiş bir de. Herkes yine ölüyor. Yemek yok. Sumuz suyu için yatın uyuyun kardeşim. Bakalım ilk kim ölüyor? Aha, ölümcül bir şekilde ölmüş. Cesedi yerde. Ucuz atlattık mı? Mary Jane için yemek ayıramamış ve sonunda kız sinirden patlama noktasına geldi. Bir bakışıyla bizi öldürebilecek haldeydi. Tek kelime etmeden gitti. Ted de zayıf. Artık biz de gidiyoruz. Aha biz de gittik galiba. Ha, Ted de gitti. Suya dayan Ted. Bir gezi yap bakalım dışarıda da tam öl. Al feneri git. Aha. Ve Ted de öldü. Biz hayatta kalmayı başaramadık ilk oyunumuzda. Mefta olduk. Tarihin kara defterine Ted açlıktan öldü diye yazıldı. O zaman hızlıca ikinci kez deneyelim bakalım şansımızı. Şimdi bu sefer çorbamıza abanacağız.
Çorba, çorba. Evet, anca bu kadar. Bu kez dayan kattırım olacak. Şöyle bir çorbamız olsun biraz ya. Her taraf çorba dolu. Timmy'yi bulamamışız. Timmy artık hasta bir şekilde gelecek. İlk gün bir aç yatın bakalım, bir şey olmaz. Öyle her gün yemek yok, her gün yemek yok. Ted sakin bir sabah geçiriyor ve keyfi yerinde. Mary Jane bugün iyi görünüyor. Umarım böyle devam eder. Dolores için her şey yolunda gibi. Tamam. Süper. O zaman bugün de bir şey yemeyin. Yarın için bir keşife hazırlanalım. Ama maskemiz yok. Ama yine de hazırlanmamız lazım lan. Maskeyi nasıl getirmedik? Sakinliğimizi korumak için elimizden geleni yapıyoruz. İçinde bulunduğumuz durum normal olmaktan çok uzak ve buna hiç alışamayabiliriz. Umarız yakında birileri yardıma gelir. Ted hayatta kalmak için su içmeli. Mary Jane bir şeyler yemeli. Dolores su içmezse çok yaşamayacak. Bugün bir yemek yiyeceğiz ya. Bugün bir şeyler yiyeceğiz, hadi bakalım. Dışarı kim gitsin? Tabii ki en dayanıklımız olarak ben gideceğim. Yanımda haritayla. O bavulu bulmadan gelme. Ted yokken yemek yemek yok kardeşim. Yüzeye gittik. Yanımıza harita. Dolores susuzluğunu gidermiş. Tamam. Bir şey yiyip içmeyin. Yasak. Beşinci günde etrafta dolaşıp o tüylü kemirgeni öldürmek için bir şeyler ararken hayvan aha bir konservemizi almış. Ulan biz aç aç yatıyoruz. Mary Jane bildiğimiz gibi Dolores oldukça sakin. O zaman bir şey yemeyin bakalım. E, nerede kaldın be Ted? Odanın dört bir yanını aradık ama hiçbir şey bulamadık. Evet, zamanımızı boşa harcadık. Tamam, bir radyomuzu dinleyelim. Yat. Lan hadi be Ted. Gel artık. Abi Ted gelmezse işimiz zor. Hiçbir şey yemek yok. Aha. Eh bu pek iyi gitmedi ve lanet olası şeyi bozduk. Teknoloji bugünlerde o kadar hızlı değişiyor ki yetişmek mümkün değil. Neyse. Kim ne yapsın radyoyu? Şaka gibi. Radyoyu bozmuşlar. Ted'e bak, bir hafta gitti gelmiyor. Sanki tatile gitti. O neydi öyle? Oradan sağa çıkmayı zor başardık. Kocaman mutant bir timsah vardı. Oha. Al sana su, sen bir aç kal bakalım. Galiba Ted geldi. Ted geldi de Ted bitmiş. Ah be Ted. Sen nasıl bir ahlaksız adamsın. İki tane su yine geldi. Bir bavul güzel. Bir de maske. Okey. Evet, yemek zamanı. Ted de aç. Herkes aç ve susuz.
Ted'in hayatı kaymış. Ted çok aç diyor. Hasta diyor. Eyvah eyvah. Mary Jane artık aç değil. Mary Jane artık çok iyi. Hadi bakalım. Siz açsınız kardeş. Siz su da için. Mary Jane bugün bir şey yok ona. Sen dışarı gidiyorsun. Git de bir şeyler getir hadi. Evet, hasta hasta oturuyoruz. Mary Jane'i gönderdik. Biz hastayız. Dolores de yaralı. Süper. Kapıyı açıp yaşlı adamı güler yüzle karşıladık. Oldukça zengin taş koleksiyonunu bize göstermek için çok hevesliydi ve eski günlerin hatırına bir tane bedava ala- alabileceğimizi söyledi. Teklifini kabul ettik. En iyi görünen taşı özenle seçtik ve adam gitti. Aç kal, dışarı kim gitsin? Dolores hadi bakayım dayan. Yemek yiyin. Dolores son zamanlarda pek konuşmuyormuş. Onunla ilgilenelim bakalım ne diyecek. Aha biz nasıl iyileştik? Çok ilginç. Geçenlerde laboratuvar önlüklü bir grup gelip bizden su istediğinde onların kimliklerinden şüphelenmiştik. Ama şüphelerimiz yersizmiş. Geri gelip bize birkaç iğne yaptılar. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz ama kendimizi iyi hissediyoruz. Günler akıyor. Hadi madem iyileştiniz bir de yemek yiyin. Şimdi geldi bir ceset. Aha, neler buldun bakalım. Bavul da parçalanmış. Allah senin canını alsın. Bir çorba bir su getirmiş. Böcek ilacı getirmiş. Bavul gitmiş. En önemli şey gitmiş. Hadi bir şeyler ye iç bakalım. Biz gideceğiz tabii ki yine. Ama çanta yok. Bizim gitmemizin anlamı yok. Dolores gitsin. Gazı verdik gitti. Hadi bakalım. Bir kapı çalıyor. Ted bir gözü toprağa bakıyor vaziyette. Hemen bir şeyler içmesi gerekiyor. Mary Jane sürekli uykulu. Ted susuzluğunu giderdi. Hadi bakalım. Bir tüccar gelmiş bize diyor ki şunu ver. Yani yok ya, kabul etmiyoruz biz hiçbir şey. Hadi var git yoluna. Gün yirmi dört. Bu böyle gitmez kardeşim. Bize faydalı ve işe yaramayan türlü türlü şeyler satmaya yönelik ümitsiz çabalarına rağmen adamın teklifini reddettik. Muhtemelen böylesi daha iyi oldu. Evet arkadaşlar, yirmi beşinci günde bu bölümün sonuna geliyorum. Daha sonra yeniden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. İyi bakın. Bay bay.